Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben Mustafa.
Ben Hasan.
Bugün sizlerle birlikte yeni keşfettiğimiz bir parkur videosunu çekeceğiz.
İyi seyirler. Hadi başlayalım.
Hadi gidelim.
Enes sen git önden. Evet bakalım ne olacak.
Şurada aga lava yavaş gelin bak, şey lav var. Ana. Aga benim setimi almak isteyen var mı? <laughs>
Ben ver.
Dur Enes, ölürsen hepsi gidiyor mu?
Evet.
Bende bir sürü ok var.
Chest'e geliyor değil mi? Chest'e geliyor değil mi gene?
Hayır. Bilmiyorum.
Aga ok benim ne işime yarayacak?
Ok atacağım.
Enes oğlum gitsene, ben de zıplayacağım.
Atma bak.
Ben de zıplayacağım.
Kaçıl. Hakkı başlıyor.
Başla. Bak ben vurmuyorum. Senin çok arkandayım ben.
Yanıyorum.
Okey. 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 Gay değilim lan, okey.
Öldüm.
Ben gidiyorum hala.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir dakika, üstümüzde bir şey var mı?
Ama ben siz zırhlarınızı ben alacağım aga. Gelin.
Hakkı hayır. Alanın anası babası olsun.
Size vereceğim. Size vereceğim. Gelin.
Ne var ki onda?
Gelin.
Ne var hakkı onda?
Zırhları bize geri verecek.
Gelin.
Hakkı.
Aga burada uçurum falan var. Bloklar var burada. Burası çok zor.
Oha lan sen nasıl geçtin? Hakkı?
Efendim?
Nasıl geçtin?
Orası benim.
Aga bir şey diyeceğim Enes.
Hı.
İlk geçen Hakkı'daki bütün eşyaları alacak.
Tamam aga. Tamam.
Tamam bir dakika ama beni bekle o zaman.
Üstündeki hariç. Aga öyle bir şey yok.
Aynen öyle bir şey yok.
Aga oha.
Ölmesek.
Ölmeyecektin Enes. Enes'in zırhlarını da ben alacağım. Hasan'a birazını vereceğim. Gerisini ben alacağım.
Aga ama yuh be.
Hasan gel hadi. Pantolon.
Yeah!
Hasan
Ver.
Bu ne amına koyayım?
pantolonu veriyorum. Al.
Ver bir dakika.
Arkanda Enes geliyor. Heh.
Aldım.
Ayakkabıyı istiyor mu?
At ayakkabıyı da.
Attım.
Aga şey yapıyorsunuz ha.
Gömlek istiyor mu?
Pislik yapıyorsunuz ha.
Ver.
Al aga.
Aga şey de bendeydi. Söylüşün adını.
Ne?
Kask da bendeydi.
Aga kask. Bana hiç zırh kalmıyor.
Şimdi ben size ne yapacağım orada?
Aga ben Enes'e vereceğim ya.
Tamam aga oku da al o zaman.
Ok var mı?
Var.
Ok istemiyorum aga. Enes hadi gel, vereceğim ben sana.
Attım. Enes sen alırsın oku.
Ben vereceğim aga sana.
Enes ya.
Oyundan attı göt.
He?
Oyundan attı.
Çıktı ya.
Tamam. Enes ben vereceğim sana. Ben tabi şeydi.
Ya bende niye girmiyor?
Durmaz ki.
Vereceğim ben sana.
Heh girdi.
Oyundan attı ya.
Bende hala var aga.
Aynen bende de her şey var.
Da neredeyim şu an? Ha, Hakkı ben senin yanındayım tamam.
Aynen. Uçuyorum. Uçuyorum şu an.
Aga altı mı? Aga alta inme. Aga alta inme.
Alt yarrak gibi.
Bukta kaldım. Altta şey var.
Ne var?
Örümcek. Hadi Enes hadi.
Enes başla gel.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Enes hadi gel vereyim sana. Dur ben benim olanları bir üstüme alayım. Kask benimdi.
Gelmek o kadar kolay değil oğlum.
Ayakkabı benimdi.
Pantolon senin değildi. Sen pantolonu bok gibi göründün.
Pantolonla gövde benimdi.
Pantolonla gövde senin miydi?
Evet.
Bir dakika.
Gerisini takmayacaksın istiyorsan.
Gövde nasıl? Gövde de güzelmiş amına koyayım.
Heh tamam.
Enes ben sana sadece pantolon mu
Hayır lan gövde ver.
Hadi ne aldım.
Gel şuradayım.
Hakkı kaçır kanka da sana gelmesin.
Gelsene ben zaten Enes'e atardım ki.
Olsun boş boşuna şey yapmıyorum.
Enes alsana.
Hadi.
Ben gidiyorum hadi hadi.
Gövde gelmedi.
Enes aldın mı? Giyin.
Abi bak pislik yapmak yok. Ben size verdim, siz de kılıcımı bana vereceksiniz.
Tamam aga veririz.
<laughs>
Enes başla. Başla.
Enes başla Enes.
Enes başla.
Aga ben niye başlıyorum ya?
Tam kaçıl aga.
Tamam ben başlıyorum aga çık.
Başla Hakkı.
Çıkın.
Ya herkes başlıyor. Aga bunun altı çok pis. Aga şurada kapı kolu var.
Durun.
Aga burada kapı var. Bakın.
Aynen.
Aga benim ekrana bakın.
Aynen aga. Gördüm ben seni gördüm.
Düşüyorum ya.
Za.
Abi kılıç hala bende lan. Güzel. Çok güzel. Ben şimdi buradan çıkayım.
İstiyan. Aga bende niye eşyalar kalmıyor ya?
Öldüm mü? Bende kalıyor.
Abi öldüm.
Bende niye eşyalar kalmıyor?
Bende kalmadı.
Ya ölme. Ya ölme ya. Al işte kılıç da gitti.
Şu anda book yapacağım arkadaşlar.
Aga ben kılıcımı alayım şuradan. Chest'ten.
Enes nereden çıktın oğlum sen?
Chest'te. Ya chest'te de yok benim kılıç. Lavların orada kaldı benim kılıç.
Abi en baştan mı başlıyoruz? Ananın, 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 babanın. Abi ben ateşli doğdum.
Ateşli mi?
Oyunda lan.
<laughs>
<laughs> Hakkı niye vurdun?
Hasan ben blokların içinde. Ben vurmadım ki.
Kim vurdu?
Ben daha bloklara geçtim, ben düşüyorum.
Ben vuramam. Ben vuramam zaten burada.
Ben düştüm. Ya benim kılıç nerede ya?
Enes sen neredesin?
<laughs> Aga ben book yaptım.
Enes benim kılıç sende mi?
Nasıl yaptın?
Enes benim kılıç sende mi?
O benim. Hayır oğlum bende hiçbir şey yok.
Anladım ben senin ne yaptığını. Ölüp geliyorum Enes.
<laughs>
Aga nereye gidiyorsunuz ama bilmiyorum ama yanlış yoldasınız.
Ben Enes'in ne yaptığını anladım.
Aa! Aa! Oh! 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 Oh!
Aga ben de geleyim misin yanınıza?
Oh! <laughs>
Enes geldim.
Arkadaşlar geberdim ya. Öldüm. Korkudan.
Oo, burada örümcek adamlar var.
Hasan ben de geldim.
Oğlum ben... Ana lan! Aa, Creeper var lan burada.
Enes buradayım.
Kuzuyla Creeper var burada. Aga gelin bak ben bir tane boşluk açtım. Girsem mi girmesem mi kararındayım arkadaşlar.
Geliyorum Enes.
Ben de geliyorum. Geldim bile.
Aga aşağı mı diğer buradan mı atlayalım diğer taraftan? Buradan atlıyoruz.
Diğer taraftan buradan atlayalım.
Buradan buradan.
Bence buradan atlayalım.
Buradan gel.
Hadi geldim Enes.
1 2 3. Buradakine saldırın hemen. Saldırın. Saldırın şu okçuya.
Ne var oğlum ben göremiyorum.
Okçuya saldırın. Bana vurmayın. Bana vuruyorsunuz.
Göremiyorum.
Bana vuruyorsunuz.
<laughs>
Ah, geberttim.
Aa örümcek var.
Spiderman.
Buraya kazarsak ne olur? Bir dakika, gelmeyin bana. Ona vurmayın. Beni koruyun aga, beni koruyun, beni koruyun.
Blok kıralım mı?
Tamam aga, senin yanına gelirse ben.
Canım bayağı bir az.
Enes kırdın gel.
Benim full. Benim cam full.
Yürü yürü.
Girmeyin.
Niye?
Girdim.
Ay girme aga. Öleceksin.
Ne var?
Ben baktım ne var diye.
Örümceğe dokunmayın aga.
Hayır, o bize dokunacak zaten. Nerede lan örümcek?
Burada. Enes bana vurdu.
Pardon. Bana vurma sen.
Ok at, ok at, ok at.
Enes buk yapacağız aga.
Ne bu konu?
Ya bak değil de oyunun şey yap. Enes kaçıl önümden. Buradan üste doğru bu şeylerden kırdığımız şeylerden koyacağız.
Aynen hadi, hadi kıralım. Aga ben kırıyorum, durun.
Onlar bize gelmiyor ki.
Hasan al şunu.
Nasıl yani?
Ya kırıyordum, durun.
Onlar bak çok hızlı kırmamız gerek. Bak şu anda bizim çok yavaş kırdığımız için gelmez.
Hasan al şunu, ben kırıyorum.
Gelmedi mi bir şey? Sana da gelmedi mi?
Aga kıpırdama, dur kıpırdama. Hasan.
Ha.
Tam kırıyordum, kıpırdanın en başa aldı ya.
Aa!
Enes düştü.
Oğlum burası çok değişik.
Ne oldu lan?
Ben de düştüm.
Ben düşmedim. Benim yanıma TP'lerim bence.
Ha, tipi olmuyor. Anam. O vuranın bir görürsem onu.
Ben şu bloğu kıracağım. Daha rahat zıplamak için.
Sen vurdun lan.
Aga bence bundan çıkalım, ben bunu sevmedim.
Hasan sen vurdun bana.
Sen daha bir sürü şey yapmıştın zaten.
Sen neyi sevdin lan?
Arkadaşlar biz yeni bir şey bulup geliyoruz. Bu parkur değil ki. Enes öleceksin Enes.
Neredesin Hasan?
Yine başladık arkadaşlar. Yine başladık ve çekmeye yeni videoyla başlıyoruz.
Aferin.
Başla Enes.
Aga hadi çık, geliyorum ben de.
Çok değişik bir şey oldu.
Ben çıkıyorum. Durun.
Başladık yeni bir video bilmem ne.
Dur. Heh.
Oğlum bak sizin
Aga bunun iyi yanı düştüğümüz zaman ölmüyoruz.
Gelin aga.
Ana.
Gelin, ben çıktım.
Ölü can gidiyormuş.
Bak o deliklere sakın.
bu kadar bağımsızlık olmaz ya.
O deliklere düşmeyin ya. Of ben. Aha beni
Aga benim ekran kendiliğinden gidiyor.
üçüncü merdivene direkt başlattırdı.
Aa ben hiç çıkamadım.
Ben hepinizden öndeyim şu an.
Aga en sonuna geliyorum öldürüyor ya.
Hasan, benim yanıma TP'lenmeye çalışsana aga.
Pardon.
Ah.
Bu ne lan?
Tipi olmuyor hakkı.
Çok kolay oğlum burası. Nasıl geçemiyorsunuz?
Aga benim ekran kendiliğinden gidiyor. O yüzden. Islandı çünkü terledi. Bak bak nasıl gidiyor.
Oyun.
Oha aga ben bir şey yapmadım. Kendisi çıktı buraya. Hasan.
Hı.
Kendisi ilerledi, kendisi çıktı.
Elim basılı kalmıştır belki.
Hele sen oyun oynarken elin terliyor mu?
Evet.
Benim de. Hele Agario oynarken.
Abi oraya nasıl zıplayacağız?
Ben al Hasan, bak ben zıpladım.
Ha zıplayarak mı merdiven çıkacağız?
Ay, ah be. Dur.
Ekran kendiliğinden gidiyor. Başlayacağım ben ha.
Hasan dur aga, ben çıkayım şuraya.
Heh.
Ah zıplayamadım.
Ha git git al git.
Abi ben yine zıplayamam.
Durun ben geçeyim mi? Ananı. İlk geçen ben olmak istiyorum.
Yürü git lan.
Ah Enes ne yapıyorsun ya?
Pardon pardon, bilerek vurmadım.
Hep bilerek vuruyorum, bir de bilerek vurmadım diyorum.
Aga bilerek vurmadım. Aga.
Helal.
Abi ya basılı kalıyor. Elim oradan da uçamıyor.
Ben geçtim. Şimdi aga bu lavların olayını çözemedim ben. Üstüne zıplamaya çalışıyorum. Beni direkt lava... Ha lavın kenarına atlayacağım. Salak.
Hayır aga direkt buradan geçelim ya.
Hah ben çıktım. Woohoo!
Hakkı buk yapıyorsun sen şu anda, öyle yapmayacağım.
Oğlum bak yapmadım ki ben. Geçerek yaptım.
Ha öyle yapmayacaksın. Kenarlardan geçmeyeceksiniz Hasan.
Ya Allah belanı versin.
Kenarlardan geçmeyeceksiniz.
Aga buraya geçelim sadece hadi.
Aga beni bir nereden başlattı lan bu?
Aga sadece buraya geçelim, buradan devam edelim hadi.
Beni direkt şeyin üstüne attı.
Benim olduğum yere gelin. Bak bana bakın.
Ben hiç bak yapmadan geçiyorum şu an.
Benim bak yaparak benim olduğum yere gelin.
Hah, tamam.
Aga bak değil aslında bu. Hile. Hile yaparak benim yanıma gelin.
Ya ben ölüyorum. Lav. Dur suyun içine atlayayım.
Yani kim vuruyor?
Ben vurmuyorum.
Ben çıktım bile.
Hay.
Aga dur ben canlarımı doldurayım şurada.
Yanıyorum, durun şuraya atlayayım ben. Bekleyin. Wow. <laughs>
Ben çıktım. Şimdi. Gelin zart dediği yere. Oğlum çok zor bunlar ya. Teklerin üstünden atlamaya çalışıyoruz ya.
Çok basit.
Enes çok basit deme.
Basit aga.
Enes bak sen bizim Hasan'la geldiğimiz yere kadar gel bak. Teklerin üstüne zıpla. Kolay mı zor mu görürsün.
Zaten ben oradayım.
Ha.
Enes içime giriyorsun ya.
Sen de beni giriyorsun aga.
Hadi hadi zıpla hadi.
Git içeri git, geri git.
Zıpla Enes hadi. Enes şu tekleri zıpla helal olsun. Tekleri zıpla helal olsun sana. Üçünü de zıpla helal olsun. Bir
Ha bunlar mı?
Onlar ya. Çok kolay.
zıpla. Ha çok kolaymış değil mi?
Ananı sikeyim. Elimin ben...
Ya hayır. Aga gelin şu merdivenden çıkalım ya.
Enes çıkıyor zaten.
Ben de çıkacaktım zaten merdiveni gördüm.
Aga bu kolay olmuş. Bu çok kolay hile yapılıyor bu.
O yüzden yenemiyoruz değil mi aslında? Çok kolay çünkü. Bu muydu yani?
Hah çıktım.
Parkur bu mudur? Lanet olsun.
Ne oldu?
<laughs> Aga aşağıda bir şeyler var, ben aşağı doğru atlıyorum.
<laughs>
Hop, bu ne? Kos 3 bir şeyler yazıyor burada.
Nerede? Çeviriciye bak.
Ne oluyor lan?
Aga parkur buymuş. Parkur buymuş.
Aga şurada merdiven var. Gelin gelin bakın ne buldum. Ha tamam ya, bir şey değil herhalde o, bakayım bir.
Aga dur ben şu kuzuyu öldüreyim de. Kuzuyu öldüreyim.
Bakayım. Siz bir girmeyin. Ben bakayım ne.
Yavru daha çabuk ölür. Öl öl.
Aga burada bir şey var. Kırayım şunu bakalım ne oluyor.
Aga ben blok aldım. Gel lan buraya.
Aa!
Gel lan. Gel lan buraya.
Kapat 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 kapan kapan kapat kapat.
Yavru kuzu, yavru kuzu. Ben şunu da koparayım da. Lazım olur.
Hasan bende şu an 2 tane blok var aga.
Ne yapayım abi?
Ya lazım mı?
Oo, bende bir şeyler var. Evet arkadaşlar, bu videonun fazla uzun olmaması için bu videoyu burada bırakıyoruz. İkinci videoyu hemen ardından çekeceğiz. 1 ve 2 olarak şey yapacağız. İsterseniz bu video burada bitsin. Güle güle.